Yalnızlığın fezasında, esaretin hizasında mı? Miglerin ervahına düşmüş köhne bir içki masasında mı? Ölümle yaşam arasında ya da Azrail'in asasında mı? Şehadete yetişmemiş, azledilmemiş çarpık suçların idam sehpasında mı? Kim bilir, bir şiirin içine saklanmışsındır belki. Bir çocuğun gülüşünde, bir yağmurun düşüşünde, bir mahkumun vedasında veya bir celladın baltasında. Nerede arayayım seni söyle? İsimsiz şiirlerin yitik mahlasında mı? Müebbet sevdaların gönül halasında mı? Yoksa katledilmiş bir aşkın yanık selasında mı?